Koronadan çok daha büyük bir salgın var fakat kimse farkında değil. Bu salgın bugüne kadar gördüğümüz hiçbir salgına benzemiyor ve bu salgını başlatan da Deccal. Evet, Deccal çıktı ve insanları bu virüslerle öldürüyor. Örneğin Deccal kurduğu sistemde ev kredisi, araba kredisi, düğün kredisiyle, bankaların promosyon adı altında maaşlara bulaştırdığı faiz paralarıyla her eve, her cebe, neredeyse her kalbe faiz virüsünü soktu. Hem edepsiz ve rezil dizilerle çıplaklığı meşrulaştırarak, hem şarkılarda cinsellik temasını işleyip edepsizliği normalleştirerek, özgürlük adı altında yapılan birçok rezillikle, televizyonla, internetle neredeyse her eve, her kalbe ahlaksızlık virüsünü enjekte etti. Hem insanların kalbine dünya virüsünü bulaştırarak vicdanları felç etti. Hem dinin içini boşaltan, insanları bölen, ötekileştiren sahte din adamlarıyla, hem deizm, ateizm, agnostizm gibi batıl felsefi akımlarla dinsizlik virüsünü kalplere sokarak insanları manen öldürdü. Özellikle Deccal sistemini kurdu. Tek başıyla değil, sistemiyle bütün dünyaya bir asırdır virüsler yaydı ve insanlığı manen öldürdü ve öldürüyor. Ama çoğu insan bu fitnenin farkında değil. Bakın, eğer Deccal'in fitnesinden korunmak istiyorsak amasız fakatsız Allah'ın ayetlerine, emirlerine, peygamberimizin sünnetine sarılacağız. Yoksa kurtuluş yok. Ve Deccal'in virüslerinden uzak duracağız. Yoksa kurtuluş yok. Yoksa neden üzerimize deprem, kuraklık, kıtlık gibi belalar yağıyor? Neden nesillerimiz dünyasını da ahiretini de berbat ediyor diye sorup dururuz ve en nihayetinde toplu helak oluruz. Rabbim hepimizi Deccal'in fitnesinden korusun. Peygamberimiz buyuruyor ki kim Kehf suresinin başındaki 10 ayeti ezberlerse Deccal'in fitnesinden korunur. Gelin bu ayetleri ezberlemekle başlayalım. Ahlaksızlıktan, riyadan, faizden, zinadan, Deccal'in bütün fitnelerinden uzak duralım. Çoğu insan Deccal'in bu fitnelerinin farkında olmadığı için manen ölüyor. O yüzden bu videoyu eşinizle, evladınızla, komşunuzla, çevrenizle, yani herkesle paylaşın ve Deccal'in bu fitnelerini duyurun. Rabbim evlatlarımızı, neslimizi, hepimizi Deccal'in fitnesinden muhafaza eylesin.